Merhaba, saatlerimiz 12'yi gösteriyor. Sıcak gelişmelerle başlıyoruz. Isparta'da askeri helikopter düştü. 5 asker şehit oldu. Daha fazla ayrıntıyı bir bağlantıyla alalım şimdi. Mustafa Berber notlarıyla yayın için hazır. Mustafa.
Zehra, o kaza yeni gelişen bir kazaydı, sıcak bir kaza. Yeni detaylara ulaştık kazaya ilişkin. Dilerseniz onunla başlayalım. Keçiborlu'da bulunan Kara Havacılık Komutanlığı'nın okul komutanlığına bağlı eğitim uçuşu gerçekleştiriliyordu Keçiborlu ilçesinde ve bu sırada Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı UH-1 tipi bir helikopterle Deniz Kuvvetleri'ne bağlı AB-206 tipi helikopter havada bir temas sağladı. Yani çarpıştılar. O çarpmanın etkisiyle UH-1 helikopteri düştü. İçerisinde bulunan mürettebattan 5 kişi hayatını kaybetti. Bir kişi ise ağır yaralandı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı olan AB-206 tipi helikopter ise acil iniş yapabildi. O çarpmanın etkisiyle iniş yapabildi. Tabii 5 şehit var dedik ancak dikkat çeken bir isim var. O da Kara Havacılık Eğitim Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli, şehit olan isimlerden bir tanesi. Isparta'da gerçekleşen bu elim kazada Tuğgeneral İsa Baydilli şehit düştü ve onunla birlikte 4 şehit daha var. Bir kişi ağır yaralandı demiştik helikopterde bulunan. O da helikopterle yine kazanın yaşandığı bölgeye gelen helikopterle hemen yakındaki hastaneye kaldırıldı. Onun da tedavi işlemleri devam ediyor. Tabii diğer isimler, diğer kimlikler ilerleyen dakikalarda açıklanacaktır. Kazayı tekrar edecek olursak Keçiborlu'da bulunan Kara Havacılık Komutanlığı Okul Komutanlığı'nda bir eğitim uçuşu gerçekleştiriliyordu. Havada iki helikopter vardı. Onlardan bir tanesi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı UH-1 tipi bir helikopter. Diğeri ise Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı AB-206 helikopteriydi. Bu kazada çarpışmayla meydana geldi. Havada iki helikopter temas sağladı. O temasta kazada UH-1 helikopteri düştü ve içerisinde ilk etapta Isparta valisinin de açıkladığı, NTV ekranlarında açıkladığı üzere 5 mürettebatın olduğu değerlendiriliyordu. Onlardan 5'i de şehit oldu. Bir de ağır yaralı var. Tabii çarpmanın etkisiyle düşen helikopter geniş bir araziye ki aslında üzücü olayda yüreklere su serpen bir detay olması bu dikkat çekiyor. Eğitimin yapıldığı alanda boş bir arazi vardı ve helikopter de çarpmanın etkisiyle oraya düştü. Hemen itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri bölgeye sevk edildi. Yine havadan da ağır yaralı olan askeri personeli götürmek üzere gelen bir helikopter vardı. Destek sağlandı, hastaneye kaldırıldı. Ancak şunu belirtelim ki Isparta Keçiborlu'da yaşanan kazada 5 kişi şehit oldu. Bir de ağır yaralı var. Tabii iki helikopterin çarpışması sonucu meydana geldi. Kaza ilk belirlemelere göre kaza Kırım'da yine ilerleyen günlerde yapılan incelemenin ardından etki kazanacaktır. Çünkü Kapalı bir hava var ancak bunda kazanın oluşmasında teknik bir nedenden dolayı mı bu çarpışma gerçekleşti yoksa hava muhalefeti nedeniyle mi bu çarpışma gerçekleşti? Tabii bu ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde ortaya çıkacaktır ancak şu anda üzücü bir gelişme ki bu 5 asker şehit oldu. Bir asker de ağır yaralı olarak tedavi altına alındı. Kara Havacılık Eğitim Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli de şehitler arasında. Isparta Valisi dakikalar önce NTV ekranlarına yaptığı açıklamada kazada çarpışmanın meydana gelmesiyle birlikte geniş bir arazide yayılımın olduğunu, parçaların geniş bir araziye yayıldığını söylemişti. Buna ilişkin de müdahalenin devam ettiği belirtilmişti. Tabii o müdahalenin sonrasında gelecek olan açıklamalarda yakından takip edilen başlıklar arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'tan bir açıklama gelmişti. Kurtulmuş sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde askeri helikopterin düşmesi sonucu şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Şehitlerimizin ruhu şad, mekanları cennet olsun dedi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş. Tabii ilerleyen dakikalarda kazanın oluşu nasıl olduğu ve kazaya ilişkin diğer detaylar Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılacak açıklamalarla ya da gelecek açıklamalarla daha da netlik kazanacak. Ancak ilk edindiğimiz bilgiler şu yöndeki: Isparta Keçiborlu'da Kara Havacılık Komutanlığı'nın eğitimi sırasında iki helikopter çarpıştı. O çarpışmada UH-1 tipi helikopter daha büyük hasar alan helikopterdi ve düştü, kırıma uğradı. Diğer helikopter ise Deniz Kuvvetleri'ne bağlı AB-206 tipi helikopterdi. O inmeyi başardı ancak edindiğimiz bilgiler şu ana kadar 5 şehidin olduğu ve bir ağır yaralının da hastanede tedavi altına alındığı Zehra.
Evet, Mustafa Berber de aktardı ayrıntıları. Geride bıraktığımız saat diliminde Isparta Valisi Abdullah Erin de aktarmıştı canlı yayınımızda. İki helikopterin çarpışması sonucu bir helikopter düştü ve 5 askerimiz, biri Tuğgeneral olmak üzere şehit oldu. Bir personel de yaralandı. Gelişmeleri takip ediyoruz. Elbette elimize bilgiler ulaştıkça, resmi kaynaklardan açıklamalar geldikçe de ekranlarınıza taşımayı sürdüreceğiz.